Yananı görür Allah, görür inşallah.
Bülent Ersoy. Türk müziğinin divası Bülent Ersoy, kendisini prodüktörü Fevzi Siverek'in ofisinde bir takım garipliklerin içinde bulur. Bakalım şahit olacağı tuhaflıklara ne tepki verecek?
Bülent Ersoy şakamız var sizin de anladığınız üzere. Sanıyorum en heyecan verici günlerimden birini yaşıyorum. Hemen sağımda Fevzi Bey var. Fevzi Siverek, Bülent Ersoy'un yapımcısı, prodüktörü. Evet, bugünkü konuk işbirlikçimiz Fevzi Bey'e bir daha teşekkür ediyoruz. Levent'ciğim,
Ben teşekkür ederim.
sana da bakayım, çok güzel mavi lenslerinle bugün Bülent Hanım'ın alt kadrosunda çalışacak olan Urfa'dan gelen genç türkücüyü oynuyorsun. Yanan arkadaşımız Berk, o da bizimle birlikte. Fevzi Bey'in mekanında birdenbire doğaüstü olaylar gerçekleşmeye başlayacak. Bülent Hanım buraya gelip bir görüşme yaptığı sırada. Ben yerime geçiyorum, çok heyecanlıyım. Evet, epey bir bekledikten sonra Türk müziğinin divası Bülent Ersoy bütün ihtişamıyla geldi. Hadi bakalım, Allah sonumuzu hayır etsin. Evet, divamız geldi arkadaşlar, başlıyoruz.
Ne içeceksin abla?
Soda verin. İçerisine de bir limon. Sıkmayın. Tıraş.
İnce dilim at, sodanın içine at bardağını oğlum.
Yastıklarına bakayım, güzelmiş. Bakayım yastıklarına.
Hangisi, şuna mı? He.
Çok eşek.
Ha, vereyim sana bunu.
Yok istemem. Nereden aldın?
Ben bilmem ki iş.
Elif.
Çocuklar alıyor işte.
Hay Allah. Ne oraya çamaşır mı astınız?
Nereye?
Şu yukarıya.
Evet, nasıl da dikkatli bak. Mekanda en ufak bir değişiklik fark ediliyor, görüyorsunuz. Aman arkadaşlar, dikkatli olun, en ufak hatayı affetmez.
Yok, onlar çamaşır değil ablacığım.
Fevzi Bey, beni duyuyorsanız çenenizi kaşıyın.
Ama biraz bu kurudu, görüyor musun?
Efe,
Biraz kurudu.
Çok az.
Neden? Neden kurudu bu? Yerler niye kurudu diyorum.
<laughs> Yerler kurudu diye bu kadar sert soruluyorsa artık şakadan sonra ben düşünemiyorum.
Su az verilmiş ablacığım.
Yavaş yavaş konuyu bir Levent'e getirin bakalım.
İşte.
Bu şeyi anlatmıştım ya sana.
Kim?
Bu Bahçeşehir'de bizim hemşerilerin bir mekanı var. Ondan sonra orada sahne alacağız. Bir kapıra da almıştım. Ondan sonra şey bir orada
Ne kaporası ya?
bir mekanda sahne alacağız.
Neresi bu?
Bahçeşehir'de bir mekan.
Gördük mü bakalım nedir?
Ben gördüm.
Sen gördün de benim görmem lazım.
Ama abla bildiğin gibi değil.
Bunun ablası şeysi olmaz.
Şey var orada onların bir de alt kadroda bir çocuk var. Urfalı hemşeri.
Ay kendi oldu da gazinonun çocuğu kaldı. Bırak Allah aşkına, sen de deli misin nesin be?
Evet, hassas yerinden yakaladık Bülent Hanım'ı. Daha Levent'i görmeden bu kadar tepki gösterdi. Görünce ne yapacak bakalım.
Zaten sen görüp olmadı dediğin zaman zaten olmayacak.
Çocuk. Kapora ne olacak? Kapora almak demek.
Kapı. <laughs> Yeriz kapıyı.
Olur mu ayol? Arkamızdan teneke çalarlar. Asla.
Evet Fevzi Bey, Levent'in farklı özellikleri olduğunu vurgulayalım.
Çocuğun olağanüstü güçler falan filan bir şeyler görüyor ediyor çocuk yani.
Ne?
Dolu dolu bir çocuk.
Olağanüstü güç mü?
Yani böyle ne bileyim tuhaf tuhaf şeyler yani.
Nereden bulursun bunları? Nereden bulursun Allah'ım? Hiç mi akıllısı bulmayacak beni ya Rabbi?
Evet, bulmadık vallahi Bülent Hanım. Levent'i size özel yeniden dizayn ettik. Evet, göreceğiz birazdan.
Ayıp olmasın, beni rezil etme de çocuk burada bir
Ne rezil etmemesi ya?
şey diyeyim, çocuğu çağırayım bir.
Ben bir şey baktıramam, ben sana söyleyeyim.
Yo yo baktırma çocuğu, bir gör, bir parça bir şey dinleyelim. Alt kadro mal kadro olur mu? Sonra bilgisayardan şeyleri göster.
Sen çocuğa inşallah söz vermedin.
Ya söz sen tamam dersin, söz verdim.
Hayır kirve yok bilmem ne bilmem ne. Herkesle de kirvesiniz zaten, nasıl oluyorsa o işler.
<laughs> Ya kirvelik suç mu?
Kirve mirve ayağıyla sakın bana hiç sana söyleyeyim. Haberin hele musikide asla.
Şey oğlum,
Evet Levent, hadi hazır ol. Ay Levent, inan bana hiç yerinde olmak istemezdim bugün, <laughs> biliyor musun?
çocuğum, şu bizim türkücü çocuğu bir çağırsana bir gelsin.
Ne bunu kulağı duymuyor mu?
Duymaz olur mu? Niye duymaz?
Neden beni duymadıktan sonra
Duymaz mı ablacığım ya?
niye gelmedi o zaman diyorum.
Ama orada fan çalışıyor ya, ondan duymaz.
Ha.
İçeride arı arı çalışıyor, görmüyor musun?
Oh.
Getir oğlum çabuk sodayı.
Getir oğlum biraz sallan. Kırıtarak gelme hadi gel. Teşekkür ederim Mersi. Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi.
Ha sen onun için beni buraya böyle abla abla diye. Allah bana yoksa son gürlüğümü verdi dedim.
Fakat Fevzi Bey'le aralarındaki diyalog <laughs> benim sinirimi bozdu.
<laughs> Yok.
Sen bu kadar ısrar etmezsin.
Hadi Levent, acele et, bekletme divamızı. Hazırladık senin için.
Aha geldi bizim sanatçı. Altımızda sahne alacak çocuk.
Daha bir şey belli değil.
Kabul ederseniz.
Ha, teşekkür ederim.
Şöyle abi sana mı vereyim?
Çok severim papatyayı. Sağ ol çocuğum. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hı.
Abi yanına mı geleyim, nasıl yapayım?
Böyle gel yanıma, gel gel. Gel yanıma, gel yanıma.
Hocam müsaade edersen.
Estağfurullah çocuğum. Buyurun. Nerede eğitim aldınız efendim?
Hocam ben Urfa'da yerel olarak sıra gecelerinde, orada düğünlerde falan şu anda elimizden geldiğince.
Ha, evet. Okuyorsunuz. Evet. Aferin.
Hele bizim o şarkıyı oku.
Senin şarkın.
Ablam bir... He.
Türkiye.
He, Türkiye.
Levent, çok güzel okuma türküyü. Böyle bir yerlerinde saçmala.
Felek sen ne felek sen, bağrım ettin elek sen, aldın gül yüzlü yari, daha neme gerek sen.
Eyvah.
Elbet yüzüm gülecek, bülbül güle erecek, bu karanlık günlerin bir gün sonu gelecek. Ağla gözlerim, sızla gözlerim, ağla gözlerim, sızla gözlerim.
Allah'ım çok fena bakıyor. İyi gidiyorsun Levent. Bülent Hanım'ın yüzü iyice düştü. Hatta kaşlar çatıldı. Haydi, hadi bakalım.
Ben felek vurgunuyam, yanar gezerim.
Bakar mısınız, midesi bulandı. Fena suratı ekşidi. Hii. Ah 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 Levent ah. Şey de Levent bitirince çok heyecanlandım. Daha aslında çok daha güzel okuyorum de.
Ama çocuk
Hocam yani naçizane kendimi duyabiliyorum. Şimdi üzerinize afiyet.
heyecanı sese vurdu.
Dün de Urfa'dan gelmişim. Abi çağırınca direkt daha yeni yoldan da yorgunum. Gece şey yapmamışım. Çok heyecanlıyım yani.
Heyecan, heyecan. Ya başka bir şey yoksa?
Affınıza af.
Bizi rezil etme.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı kurtar bizi, çarptı sillesini felek misali.
Bence fırtına öncesi sessizlik bu.
İyice verdi kulağını.
Ocağım söndü.
Bir pırıltı arıyor, bir yerden bir şey arıyor ama sabırla şu anda dinliyor ama dediğim gibi fırtına öncesi sessizlik, evet.
Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır.
Yanını görür Allah, görür inşallah.
Ocağım söndü, nasıl beladır. Bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır.
Evet, finalde iyice yukarılara çıkmayı dene ve artık bence çıldırmasının vakti geldi Bülent Hanım'ın.
Allah'tan bulasan. Kararsın bahtım, yıkılsın tahtım. Yalvardım, yakardım, yol bulamadım. Ah dolmasaydı kara yazım. Evirdim çevirdim yaranamadım. Eyandır halim.
Nasıl da nazik valla, çocuğu bozmamak için <laughs> Fevzi Bey'e bu mu dedi.
Ocağım söndü, nasıl beladır. Bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır.
Kerbeladır. Devam et.
Allah'tan bula.
Bizim Levent hiç heyecanlanmadı yalnız. Ben daha çok heyecanlandı, kaptırdı gidiyor. Bir repertuarı söyledi tamamını, evet. Sabırla bekliyor Bülent Hanım ama bitmesini yine de. Ağrılar girdi kadıncağızın karnına.
Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır.
Teslim mi abla, sıkıldın mı?
Allah'tan bulasan.
Fevzi Bey sanki çok iyi okumuş gibi Levent'i beğendin mi diye sorsana.
Tabii eserde efendim efendim?
Levent Bey'i beğendiniz mi Bülent Hanım? Levent Bey'i beğendiniz mi? Kardeşimizin ismi Levent.
Ha,
Nasıl gördünüz?
yani şey tabii eğitimli olmadığı için ama şey olarak da oradan duyduğunuz muhakkak ki eserin o nakarat kısımları Hicaz'dır. Do diyez si bemol alır. Onu da duyarak, hani makam bilgisi olarak değil de kulağınızın duyduğu, sağlam seslerden duyduğu şekilde onu basabilmeniz gerekirdi. Biraz kulak sorununuz mu var?
Vallahi hocam siz daha iyi biliyorsunuz yani.
Yani bayağı bildiğiniz hiç müzik kulağınız yok demiyor da kulak sorununuz mu var diyor. Kibar insan tabii.
Si bemol do diyez olmadı.
La re do do diyez si bemol la. Yani ocağım söndü.
Ablacığım bu çocuk.
Oku.
Nasıl beladır
Nasıl beladır do diyez.
Levent do diyez. Evet, arada sen de do diyez de Levent. Aynen taklit et.
bu ne devrandır do diye.
Ay do diyez olur mu? O ne münasebet. Sana gördüğün şeyim do diyez do diyez diye. Aa. O do diyez değil çocuğum.
<laughs> Evet, artık Levent'i yolculayalım Fevzi Bey. Doğru, daha çok işimiz var. Yalnız Levent gitmeden şu mistik güçlerinin olduğunu hissettirelim Bülent Hanım'a.
Bu gazino işi eğitim veren bir yer değil, takdir edersiniz ki.
Muhakkak hocam.
Hazır eleman gelecek, burada okuyacak. Ama siz daha pek hazır değilsiniz. Değil mi efendim? O bakımdan sakın alınmayın.
Fevzi Bey, siz Levent konusunda biraz ısrarcı olun, bakalım ne tepki verecek Bülent Hanım.
Çocuk boş bir çocuk değil Bülent Hanım.
Çocuğuma dahi asla torpil yapamam. Olmaz. Yapılmaz.
Bülent Hanım çok güzel şeyler söyledi aslında. Bülent Hanım karşısında türkü
Üzüldünüz mü?
Yani keşke böyle olmasaydı da,
söylediniz.
Olsun. Ne yapalım, olmayabilir ya, ne olmamış.
keşke böyle olmasaydı da.
Ama doğruyu söylemeye ben mecburum.
Levent, elinizi öpebilir miyim de ve orada artık numaranı yap biraz.
Ben o işleri ayarlayacağım. Senin kafan.
Bir müsaade varsa bir hocam bir elinizi öpsem
Buyur, buyur buradan, buradan.
Ha gel.
Buyur, geç oradan, git oradan.
müsaade ederseniz.
<laughs> Hazırladı elini.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Cümlemizden razı olsun.
Abi bir müsaade isteyebilir miyim?
Efendim?
Bir müsaade isteyebilir miyim?
Tabii buyur, buyur, buyur. Ne diyeceksin söyle.
Bir şey isteyebilir miyim?
Söyle buyur.
Sana mı söyleyeyim?
Yok Bülent Hanım'a söyle ne söyle.
Ne istiyorsun çocuğum?
Söyle, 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 çekinme.
Söyle.
Hocam bir elinizi alabilir miyim?
Evet buyurun.
Müsaade ederseniz.
Estağfurullah. Ne yapacaksın elimi?
Hocam şimdi çok özür diliyorum.
Ha o bir işler varmış. Onu ben almayayım.
Müsaadeniz yoksa zaten yapamam ama bir dokunduğumda bir şey oldu.
Ben yapmayayım. Ben onu yapmayayım.
Belki işinize yarayabilir söyleyeceğim. Bu bizim şeyimiz başka ama bu başka bir şey.
Evet.
Yani
Ne oldu? Bende bir acayiplik mi var acaba?
hocam o kutsal emaneti oradan biraz daha yukarı alalım.
Hangi kutsal emanet?
Efendimizin sizde bir örtüsü mü var?
Evet.
Onu biraz daha yukarı alalım.
Hayır zaten en tavanda.
En yukarıya alalım hocam.
En yukarıda.
O
Ben hiç belden aşağı öyle şey tutma.
Daha yukarı bir şey yok.
Yok, yer yok. Nereye koyayım tavan?
Tavanda bir şey.
Aa, ben koyar mıyım?
Tavanın üstüne alalım.
Allah esirgesin. En tavanda yani. Efendim,
Orada bir şey var, ben onu hissettim.
ne var?
Muhakkak doğrusunu siz bilirsiniz ama
Söyleyiniz bakayım.
İzmir'e gitmeyin de orada iyi şeyler hissetmiyorum de Levent.
İzmir'e gitme.
Niye?
İzmir'e gitme.
Neden?
İyi değil, o iyi değil hocam. İyi değil.
Yok şimdi ben böyle şeyler. Ne İzmir'le ne alakası?
Abi Allah razı olsun. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Hissiyatım.
Hallederiz, hallederiz, bir şey değil.
Abi Allah bin kere razı olsun.
Hallederiz. Estağfurullah, Allah'a emanet olun. Sen yukarıda şey yap, ben yine şey diyeyim, bir ablayla konuşayım.
Hadi hadi.
Tamam, buradayım, bekliyorum abi.
Şey yaparım sen.
Fevzi!
Geldim abla.
Fevzi Bey hemen girmeyin. Biraz yalnız kalmalı Bülent Hanım.
Levent üzüldü. Levent çok üzüldü. Levent nerede?
Şimdi camda sıra. Hazırladığımız gibi camı kıralım bakalım. Tepkiyi göreceğiz.
Ne oluyor orada ya? Fevzi!
Koşturun arkadaşlar, cam kırıldı. Bakın ne oldu diye. Birileri koştursun.
Bu ne ayol? Levent üzüldü bilmem ne falan.
Kim abla ne?
Burada adam gözünün feri kaçmış.
Hani nerede? Ne adam abla, burası demir kimdi?
Ay hadi sen sus be, ben
Yok vallahi bak arkana kimse yok.
Dalga mı geçiyorsun benimle sen be?
Vallahi söyledin anlamadım.
Ne yapacaktık? Üzülürse üzülecek.
Abla
Aman evladım pek güzel okudun. Aferin çocuğum. Mı diyecektim?
iyi
Olmadı. Yine kibar günüm bugün.
ya arkadaşlarımızı tanıdık dövse miydik abla?
Dövmek değil ama yani anlayamadığım bir şey böyle bir çıkaramıyorum. Bir enayilik var ama ben çıkaramıyorum. Ha, kırın kırın camlar hadi. Al işte bu.
Yok vallahi görmedim.
Abi de sen beni deli mi yapmaya çalışıyorsun? Bana bak, kafanı yararım senin.
Ya bir dakika sandalye.
Ama çek şimdi be. Nedir bu anlamıyorum.
İyi misin?
Buradan bir şeyler patlıyor. Oradan cam kırılıyor.
Ne cam?
Ha cam da mı kırık değil?
Ne cam abla?
Şuradaki cam kırık değil mi? Şimdi bir şey söyleyeceğim de neyse söylemeyeyim hadi.
Korkma ablacığım, bir şey yok.
Ne korkacağım ayol? Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Sen ne diyorsun, ne korkusu?
<laughs> Gözünün ferdi gitti diyorsun ya.
Ya boş ver bu işleri. Ne diyorsun sen? Bunlar ne? Ne bunlar? Mana veremiyorum.
Ama böyle bir şey zaten olamaz. Ne diye çağırdın, ne oldu?
Çağırdım çağırdım pişman ettin.
Ne yapmamı istiyordun sen çocuğa almış elimi İzmir'e gitmedi. Nereye gideyim peki?
Belki Antalya'ya gidiyor ben.
Hayır bir yer söyle de oraya gideyim bari.
Çocuğa fırsat.
Hazırladı mı bana bir şey?
Ya çocuğa fırsat zaten ödü koptu heyecandan çocuğa.
Ha iyi ki koptu İzmir'e gitme diyor.
O kadar olaydan sonra hemen normale döndü. Sohbete kaldığı yerden devam ediyor.
Ya ablacığım o
Bırak sen de Allah aşkına.
çocuk keşke kalsaydı.
Neye kalacak? Ne yapacağım ben? Ne kalacak?
Urfa'dan gelmiş günah ya.
O zaman getirmeyin kardeşim.
Ben ne bileyim bu kadar heyecanlanacağını ben ablacığım.
Allah Allah.
Evet. Biraz Levent konusunda ısrarcı olsanıza Fevzi Bey.
Yani eğer yok benim son kararımdır bu çocuğu sonra bir heyecanı gitsin dinleyelim yine de olmaz dersen çocuk olmadan da biz yerimizde sahnemizi alırız yani. İlla olmaz dersen bir sahne.
Ne zaman dinleyeceğim çocuğu?
Çocuk zaten heyecandan
Peki ne yapmam lazım? Ben kimseye bir şey yapmıyorum.
ele ya zaten suç.
İnsanlar kendi kendine... Ben niye talebelik hayatımda hiç heyecanlanmadım? Niye?
Hiç mi heyecanlı?
Hayır.
Müzeyyen ablanın yanında da mı?
Ben hiç heyecanlanmadım. Yok ama biz öyle hiç... Aziz Allah'ım.
Aziz Allah, şefaat, Aziz Allah, şefaat Resulallah.
Cennet şefaat şefaat. Şefaat senden aziz Allah'ım. Celle Celaluhu, Celle Celaluhu, Celle Celaluhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Celle Celaluhu, Celle Celaluhu, Celle Celaluhu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâlin.
Amin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin ya Rabbim. Amin.
Evet, Bülent Hanım'ın ateşi <laughs> yükselmeye başladı yine. Tam zamanıdır. Yanacak arkadaşımızı da dikkatlice hazırlayalım. Dublör arkadaşımız yanarak yukarı doğru çıkarken Bülent Hanım'ın yanına geleceğim. Bakalım ne tepki verecek. Hadi bakalım. Hepimize kolay gelsin.
Sen bir şey konuşmayacaksan ben gideyim.
Bir şey geliyor, seninki geliyor yolda.
Kim? Kim bu?
Belki Nur gelir.
Alo.
Ne oldu lan?
Çaresi yoktur masalına.
Ne oldu? Ne oldu la? Ne oldu ona?
Yananı görür Allah, Allah, görür inşallah.
Aa!
İtfaiye.
İtfaiye mi? Bu kız da deli. İtfaiye diyor ya. Üstüne su döksenize. Ne bu be?
Sizin gibi akıllı bir kadın olunca yapamadık da.
Aa, canım. Ah canım.
Ama size böyle şeyler kolay mı yani?
Ah canım benim.
Bunları bu kadar yapın. Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederiz ama bizimkiler çok heyecanlandılar sizi görünce.
Canım. Ah, ah yazık.
Çok heyecan. O kadar güzelsiniz ki.
Ah, siz öyle görüyorsunuz.
Ve çok tatlısınız ve çok da her şeye uyandınız yani. Fevzi Bey bile güzel oynuyordu provada. Burada biraz heyecanlandı. Evet efendim Fevzi Bey.
Sen prova da mı yaptın?
Evet her şeyi yaptık.
Bak sen.
Kusura bakmayın.
Yaptım abla.
Arkadaşlar şurası yaklaşık 50 kişi içeride. Çok kalabalık bir <laughs> stüdyo kuruldu.
Ah yazık. Sizi çok seviyorum.
Biliyorum. Ben de ona güvenerek zaten bu işe giriştim.
Ben bahsettim.
Sıcakta değil.
O söylerken şarkıyı böyle yapıyorsunuz şimdi detone olduğu her yerde. Ha, bak kötü, kötü sesi duydukça böyle oluyor. Yapıyor tamam. Ha, do diyez diyor ama o do diyezden sonra.
Olsun evladım.
Levent, bunu da burada da sınıfı geçemezsen artık bırak bu türkü işlerini diyorum ben.
Ha işte o zaman El Fatiha.
Lensler çıktı mı? Lensler çıktı.
Dağlar aman, çöller aman.
Burada da
<laughs>
aslında çok herhalde kızardım ama siz olduğunuz için kızmadığım gibi bir de yakinen zat halinizi
Çok, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Beni sevdiğinizi biliyorum.
çok seviyorum.
Biraz ona da sığındım.
Çünkü siz çok iyi, büyük bir ustasınız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Mesleğinizin ordinaryus profesörüsünüz efendim.
Oo efendim aman estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Onun için biliyorsunuz bir filminizde şeyden çıktım ve zat halinizi gece yarısı.
Beni aramıştınız.
Zaman mefhumu yok bende işte.
Çok geç değildi ama o kadar heyecanlandım ki çok mutlu oldum.
Evet. Ben bu gece bunu söylemem lazım.
Dedi ki tenkit etmeyi
Bülent Hanım, Ata Demirer sizin taklitinizi yapıyormuş ama
Güzel yapar.
bilir, bilir.
güzel yapıyormuş.
Ben ata zannettim önce.
Ah yazık.
Evet, <laughs> bilinmeyen numara deyince dedim ki inandırıcı olsun diye dedim ata bir de bilinmeyen numaradan arıyor beni dedim.
Bak.
Evet, açtım. Önce bir dinledim. Yani atanın da taklidinizi nasıl yaptığını da aşağı yukarı gayet iyi biliyorum.
Çok yapar. Beni en iyi yapan odur.
İpucu arıyor. Fakat öyle şeyler söylediniz ki yok dedim ama bir 5 dakika dinledim.
Önce bir gireyim mi lafa dedim, ata mı diyeyim dedim. Yok, baktım ki sizsiniz. Hemen şöyle bir dedi ki, çok da güzel Türkçesiyle, tenkit etmeyi bildiğim kadar takdir etmeyi de bilirim efendim dedi. Bu arada. <laughs> Evet öyle dedi. Ne kadar güzel. Ben de dedim bu ara böyle yapıyorum. Sevdiğim, beğendiğim oyuncuları, beni heyecanlandıran filmleri ve tiyatroları izlediğimde bulup buluşturup arayıp insanları tebrik ediyorum. Bunu duymaya ihtiyacımız var hepimizin.
Ne güzel oynamıştı.
Çok teşekkür ederim. İnşallah yine böyle güzel bir filmimi izlersiniz.
O lehçe, o lehçe nasıl bir lehçe. Böyle modern bir hanımefendi o lehçeyi nasıl koydu ayol. Sanki sizin oraların bir hanımı gibi sanki yani.
Öyle bir güldüm ki efendim dedi bana salonda. Bütün salon bana baktı dedi.
Evet, salon bana bak.
Evet. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ederim. Tabii şaşırdım. Bana böyle bir şeyi birinin yapabilmesi imkan dahilinde değildi ama Allah'tan ki Sayın Hoca tabii efendim demek ki onu görünce zaten.
Aa, estağfurullah efendim.
Yoksa yandıydınız evladım.
Tabii galiba Levent üzüldü.
Öyle işlerden hiç korkmam. Bir Allah'tan korkarım, bir de balondan. Sen nasıl unuttun balonu üstüme de haşler
Ama Fevzi Bey siz bize bunu söylemediniz mi?
Burada o tutturamaz balon patlatsa.
diye. Sen masanın üstüne çıkardım.
Yani
Götür onu! Götür! Diye. Saçmalama, sakın balon alıp gelme.
Tutturamazdı.
nasıl yapıyoruz? Götür onu!
Aa!
Götür onu! Götür onu! Evet budur. Budur. Ama balonu söylemediniz bize.
Yok, giderdi.
Ocağım söndü. Oku.
Nasıl beladır
Sul beladır. Do diye.
bırakıp gitti, bu ne devrandır do diye.
Hay do diyez olur mu? O ne münasebet.
Kameralara bakıp sadece çok aramızda birkaç tane kendi tarzınızda çok aramızda der misiniz?
Çok aramızda.
Kendi tarzınızda.
Hepsini birden.
Bir tane iki tane.
Bir hangisini istiyorsun?
İşte şu karşımdaki.
Evet seçin birini öyle.
O fena değil çünkü gözüme kestirdi. Ya, nerelisiniz? Ben Denizli'ye gidiyorum. Ay Denizli'ye gidiyorum Fevzi kız.
Gidelim abi.
Hayatım çok aramızda. Ne yapacaktık? Üzülürse üzülecek. Ay çok aramızda. Sen bana bak, kafanı yararım seni.
Ya bir dakika sandalye.
Ama çık şimdi böyle. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.